Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma öncelikle hoş geldiniz. 59x'in bu sefer 10x'teyiz. Bazı arkadaşlar diyecek ki kardeş red kaçırdın. Yani şöyle red kristali göstereyim. Hem garip bir şekilde piyasası çok arttı. Ben alacağımdan çok sanmıyorum da. Yani ve şu an 59 tane toplayamadığım için direkt ben de 10x'e geçtim. 10x'leri de ortalama 7 GB falan denk geldi diyeyim size. 695 mi neydi? Bu arada çarda artı 7 quest bastık. 7'si çok iş yapmaz da 8 olursa güzel iş yapabilir. Geçen videodan kalan gezimiz üzerimizde. Bakalım umarım güzel bir seri olur. Güzel droplar alırız. Çünkü 7 GB yani şu an GB ne kadardı ya bakayım. 430 çarpı 7 desen 3000 lira para yapıyor. Bakalım 3000 liraya göre bir şey alabilecek miyiz? Ne yapacağız? Umarım yani ben böyle hani zarar etmeyeyim de kar benim için çok önemli değil. Maksat içerik dediğim gibi. Ama çok da zarar etmek istemiyorum. Ya böyle sanki böyle bana şey geliyor böyle bir tane Blue Dragon ya da böyle Warlord atacak gibi. Bakalım umarım. Ben kendimi de gördüm. Hem sakal tıraşı oldum parlamışım hem de gıdık öne çıkmış biraz. Biraz kilo aldık bu aralar. Bayağıdır alıyorum da yapacak bir şey yok. En son pandemiden beri kilo alıyorum işte. 110 kilo oldum bu aralar. Hadi bakalım bakalım şuna. Abi müziği de kendiniz koyun. Çok telif yiyor. Ben bayağıdır YouTube video atmıyordum ya. Çok telif yiyor. Hiç uğraşamayacağım. Hiç müzik koymayacağım abi. Size zahmet bir müzik ayarlayın. Ya da ben bakarım aşağı belki telifsiz bir şeyler çakarım. Hadi bakalım. Abi bu iki tane yani Warrior Bot'u üst üste getirmem de harbiden garipmiş. Hadi bakalım abi. Yani iki tane böyle takı alacağıma inanıyorum. Umarım güzel takılar alırız. Antilatör çıktı. Alkion. Ulan bu itemi yapan adam unuttu. Angel Shield. DS Elite Bot. Art Sword. Mage kafalık. Elite. Holy Axe Arm. Bu ne oğlum ya? Çok kötü çıkıyorlar. Rocket. Dodge. Imperial. Last Letter. Mektup açacağı geldi. Rogue Göğüslük Imperial. Tak. Hadi be. Mage Elite. Pet. Heh. Hadi be oğlum. Yarısı gitti neredeyse ya. Heh. Orada 29 tanesini şeyde kırıp 30 tanesini de 9'da kıracağım. 5-9 misali. Ama bu ne be abi? 12 game oğlum, en iyi game'i kırıyorum. Oha. Şeyden bile daha iyi şeyler atmıştı. Oo.
Hadi oğlum. Uy, bu ne ya? Ben şunları bir bankaya koyayım hem de Kamp 9'a geçeyim. Evet beyler, Kamp 9'a geçtik. Ama inanamıyorum yani gerçekten en kaliteli gemin bu kadar dandik atmasını. Of, dur bakalım. Umarım buradan bir şey çıkar, yoksa yani fena sıçtık. Hadi bakalım. Umarım bir takı alırım ya. Oğlum bu ne ya? Hiç inanmıyorum böyle takım atacağına. Bu neymiş ya? Dur bir kere böyle enter'a basılı tutacağım. Öyle bir olay var. Tak. Bir daha deneyeceğim onu. Ben çok yapamıyorum ya. Yayıncılar çok yapıyor. Allah Allah. Ben yapamadım. Devam. Bu ney be abi? Of. İçim daraldı ya. Bir şey çıkarttık oğlum. Ey. Oo. Son 10 tane lan. Gerildim amına koyayım. Oğlum hadi lan lütfen. Hadi tamam şaka yapıyorum de bir tane takı ver. Oy. Oğlum gitti lan 3000 lira. Vay ananı sikeyim. Oy oha. Bu ne abi, bu droplar ne böyle? Şu an gerçekten üzüldüm lan hani. Oha. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Battık ama <laughs> bir daha video gelir mi bilmiyorum abi. <laughs> Gerçekten sadece şu kadar Imperial alabildik. 3000 liraya. Ya bunu da satsan 30 lira çıkmaz amına koyayım. Hmm. Her şeyi buna yatırdığım için hiç böyle buz falan da kalmadı. Epic Upgrade Scroll da kalmadı. Vay be, gerçekten şu an ne diyeceğimi bilmiyorum yani. İlla bir şeyler alırdım diyordum. Yani bir tane Vixen War Sky bile çıkmaması gerçekten çok şanssız mıyım? Bunların dropları mı çok kötü bilmiyorum. Millet çatır çutur alıyordu. Ben galiba aşırı şanssızım. Neyse abi kendinize iyi bakın. <laughs> Bir dahaki bir videoda görüşmek üzere. Ama biraz bekleyeceksiniz diye umut ediyorum. Böyle birdenbire bir videoda 3000 lira gitti. Ben dediğim gibi böyle hani çok kar etme kafasında değildim de böyle bir şeyler gelsin, atıyorum 7 GB'lik aldım ya, bir 3 GB'si gelsin 4 GB'si gelsin kafasındaydım.
Hiç bu kadar beklemiyordum yani. 5 kere tekrar ettim belki. Şu an çünkü ben şoktayım abi. İlk defa böyle 4 dakikada 3000 lira yedim. Bu kadar şans oyunu yapıp yani 59 tane bir şey kırıp ilk defa bu kadar hiçbir şey alamadım. Kendinize iyi bakın abi. Allah'a emanet olun. <laughs> Görüşmek üzere diğer videolarda. Bay bay.